Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle bir Türk markası KN Master'ın AK-100 araç kamerasını inceleyeceğiz. AK-100 hem bir dikiz aynası hem bir araç kamerası hem de arka tarafı görebileceğiniz arka kameraya sahip bir kamera seti. Full HD çözünürlüğünde 1080p video kayıtları alabiliyor ve boydan boya bir ekrana sahip. Birazdan ürünle ilgili daha detaylı özelliklere bakacağız. Kutunun alt tarafında da yine çeşitli dikkat çeken özellikleri yer alıyor. Bunlarla ilgili de sizleri bilgilendireceğim. Şimdi isterseniz ilk önce kutu içeriğinden bir bahsedelim. AK-100'ün kendisi şu şekilde gelmekte. Üst kısmına bir jelatinle geliyor. Bunu sökerek kullanmaya başlayabilirsiniz. Arka tarafında yine kameranın üzerinde de bir jelatin var. Bunu buradan çıkartarak kullanabilirsiniz. Ardından bu hem ayna hem de kamerayı aracınızın, otomobilinizin dikiz aynasına beraberinde gelen silikon bantlar ile sabitleyebilirsiniz. Şu kısımlardan, kancalardan dikiz aynasının etrafından geçirerek sabitleyebiliyorsunuz ve bu işlemi kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca aynanın zarar görmemesi, araç aynanızın zarar görmemesi için buralar köpük yapılmış. Böylece çizilmeleri karşı korunaklı bir yapıda. Tabi bu koyuşlardan iki tane değil bir çift daha beraberinde geliyor. Bunlar da yedek olması amacıyla güzel düşünülmüş bir detay. Araç kamerasının dikiz aynasına montajını gerçekleştirdikten sonra güç içinde çakmaklıktan güç alıyoruz. Beraberinde bu adaptör de geliyor. Üzerinde bir led var. Çalışıp çalışmadığını led üzerinden anlayabilirsiniz. Zaten aracı çalıştırdığınız andan itibaren kayıt yapmaya otomatik olarak başlıyor. Önce cihaz açılıyor, ardından otomatik olarak kayıt da başlıyor. Bu kabloyu da otomobilinizin ön camının etrafından dolaştırarak kablo karmaşasının önüne geçebilirsiniz. Oldukça uzun bir kablo olması da önemli bir avantaj. Kutudan son olarak arka kamera seti geliyor. Arka kamera için kullanabileceğiniz hem uzatma kablosu hem çift taraflı bant ve kameranın kendisi yine burada görüyorsunuz. Arka kamera 140 derecelik bir görüş açısına sahip ve park esnasında yakınlık seviyesinde öğrenebiliyorsunuz. Bu da güzel bir avantaj sağlıyor. Hem güvenlik amacıyla hem de park esnasında kolaylık olması amacıyla kullanabilirsiniz. Bu arada her iki kamera kaydını kayıt altına alabiliyor. Yani hem ön kamera hem de arka kamerayı aynı anda kaydedebiliyor. Bu sayede arka tarafta olup bitenleri de kayıt altına alabilirsiniz. Bu ikisini aynı anda gerçekleştirmesi güzel bir avantaj. Öte yandan ekranda da aynı anda ön izleyebiliyorsunuz. Aynı anda her iki kaydı da görebiliyorsunuz. Yine bu da bir diğer önemli avantajı.
AK-100'ün üzerinde 3 tane port var. Bunlardan bir tanesi güç yuvası, bir tanesi arka kamerayı takabilmek için şurada da yazdığı üzere AV çıkışı. Bir diğeri ise TF yani micro SD kartlarınızı takabileceğiniz bir yuva. Bunun içerisine 32 GB'a kadar olan SD kartlarınızı yerleştirebiliyorsunuz. Elbette kullandığınız SD kartların yüksek hızda olması daha da avantajlı olacaktır. Micro SD kartı şu şekilde bastırarak yerleştirebilirsiniz. Güç için de şu kısmı kullandığımızı söyledik. Buraya kendi adaptörünü takarak aracınızda kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu arada içerisinde kendisinin dahili bir bataryası da bulunmakta. Yaklaşık 400 mAh'lik bir batarya. Bu batarya da kısa süreli kayıtlar için kullanabileceğiniz bir batarya. Sürekli kayıt için kendi araç kameranızı kullanmanız gerekiyor. Şu anda SD kartın biçimlendirilip biçimlendirilmediğini soruyor. Buradan biçimlendirilmesi gerektiğini belirtmekte. Eğer kullanacağınız SD kartın içerisinde bir dosya vesaire varsa biçimlendirmeden önce yedeklemenizi kesinlikle tavsiye ederiz. Bir süre sonra ekran bu hale geliyor. Şurada saati görüyoruz. Tarihi ve günü görüyoruz. Üzerine şöyle bir bastığımızda normal moda geçiyor. Ayarlarına baktığımızda burada çözünürlüğü görüyoruz. İstediğimiz şekilde 1080, 720 ve 480 olarak değiştirebiliyoruz. Çift kayıt özelliği var. Hem ön hem arka. Döngü kayıt. Buradan bunları görebiliyoruz. Hızlandırılmış kayıt time lapse olarak 1 saniyede, 2 saniyede, 3 saniyede şeklinde. Burada yer çekimi ayarları, bunların hepsi sensörler ile otomatik devreye girmesini sağlıyor. Sesi buradan değiştirebiliyoruz. Açma kapama mikrofonunu daha doğrusu. Ardından burada asistan özelliğini devreye sokup çıkartabiliyoruz. Bununla beraber park halinde, daha doğrusu park esnasında kolayca işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Yan tarafta fotoğraf tuşu var. Buradan bastığımızda fotoğraflar çekebiliyoruz. Ayarlardan tekrardan fotoğraf ayarlarını bu sefer değiştirebiliyoruz. Tekrardan video moduna geçebiliyoruz. Bu da ana sayfa. Buradan da diğer çeşitli hem kayıtları buradan kayıt yapabiliyoruz. İstersek dosyalara gidebiliyoruz. Burada dosyaları görüyorsunuz. Ve ayarlara gidip buradan daha kolay şekilde tüm ayarları gerçekleştirebilirsiniz.
Bunlar da tabii kameranın açısını aşağı yukarı ayarlamak için kullanabileceğiniz kısım. Çünkü gördüğünüz gibi upuzun bir ekrana sahibiz. Bu ekranın çözünürlüğü 1021'e 320 çözünürlüğe sahip ekran. Dolayısıyla çok yatay bir ekran. Yani 16'ya 9 olarak kaydedilen bir video dosyası var. Fakat bu ekran dar olduğu için tamamını göremiyorsunuz. İşte o esnada istediğiniz kısmı görebilmek için aşağı yukarı bunu hareket ettirebilirsiniz. Ve tabii ki kameranın ayarını gerçekleştirebilmek için de şu kısmı kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu dışarıya doğru da çıkıyor. Bu da çok güzel bir avantaj çünkü aynaya değme ihtimali söz konusu olabiliyor bazı araçlarda. Böylece çok daha iyi şekilde kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Bu kesinlikle önemli detaylardan, avantajlarından bir tanesi AK-100'ün. Öte yandan kameranın tekrar kayıt kısmına geldiğimde burada şarj durumunu öğrenebiliyorum. Şarjda olup olmadığını gösteriyor. Parlaklığı buradan azaltma ve sağ taraftan da arttırma yapabiliyoruz. Buradan mikrofonu tekrardan kapatabilir ve buradan kayda girebiliriz. Ve normal dikiz aynası olarak kullanmak istediğinizde de alt tarafta bir tuş bulunmakta. Bu tuşa bastığınızda ekran kapanıyor ama kayıt devam ediyor. Bu önemli bir detay. Kayıt kesinlikle durmuyor. Normal dikiz aynası olarak kullanabiliyorsunuz. Yani arka tarafı görmek istediğinizde otomatik olarak bu alttan hemen basıp ekranı karartabiliyorsunuz ve normal parlak moda geçiyor. Yani direkt ayna gibi kullanabiliyorsunuz. Tekrardan ekranı açmak isterseniz bir kez dokunmanız yeterli. Bu da oldukça pratik olmuş. Cihazın teknik özelliklerinden şöyle tekrar değinmek gerekirse 10 inçlik bir ekrana sahip. Ön kamera 170 derecelik, arka kamera ise 140 derecelik görüş açısı sunuyor. 60 Hz'lik tazeleme hızıyla kayıtlar yapabiliyor. Bu da saniyede 60 kare anlamına geliyor. Hareket sensörleri var. Sensörler hareket algıladığında otomatik kayda başlayabiliyor. Özellikle güvenlik açısından güzel bir avantaj ve otomatik olarak park esnasında örneğin kayda başladığında yaklaşık 30 saniye bir kayıt alıyor ve kendisini otomatik olarak kapatıyor. Hem ön kamera hem de arka kamera aynı anda kayıt yapabiliyor. Türkçe arayüze sahip olduğunu zaten göstermiştik. Şu şekilde tekrardan göstereyim sizlere. Ayrıca hoparlörü de var. Şu kısımlar hoparlör ve bu sesleri kendisinden duyabiliyorsunuz ve kullanımı daha kolay oluyor. Aynı zamanda videoları izlemek istediğinizde de bu hoparlörler ile kaydettiğiniz sesleri dinleyebiliyorsunuz. Kendi şu alt kısmında da mikrofonu bulunmakta. Kayıtları aynı zamanda mikrofon ile sesli halde yapıyor.
JPEG fotoğraflar çekiyor. Video olarak da MP4 formatında videolar kaydediyor. 32 GB'a kadar micro SD kartları içerisine yerleştirebiliyorsunuz, kayıt yapabiliyorsunuz ve 400 mAh'lik yerleşik bataryaya sahip. Bu batarya da kısa süreli kullanımlar için içerisine yerleştirilmiş. Normal şartlarda dış kısımdan güç kaynağıyla beslemeniz gerekiyor. Bu videoda sizlerle KN Master'ın AK-100 araç kamerasını inceledik. Ürünle ilgili daha detaylı bilgiye açıklamalar kısmında bulunan linkten ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek de destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.